Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HIZ BUGLU Honda'yı deniyoruz. Evet, Honda'mız bu. Bugün bu videoda neler göstereceğim arkadaşlar. Bu Honda'ya nasıl sahip olabileceğinizi, yani nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca biraz tanıtacağız size. Yani tanıtacağım size. Uzun zamandır HIZ BUGLU Honda'm yoktu. Bu Honda'ya nasıl ulaştım? Saffetcan sayesinde, eski bir YouTuber arkadaşlar. Onun da kanalı, yeni kanal açtı. Ona da abone olabilirsiniz. Eski hesabına girdi ve HIZ BUGLU Honda'yı bulduk. Ben de dedim ki bir video çekeyim. Buna nasıl sahip olabileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bir önceki çekilişe katılırsanız bu aracı tam 20 kişiye vereceğim. Hesabı bir kişiye vereceğim. 3 kişiye de uzun link yapacağım bildiğiniz gibi bir önceki çekilişte. Ama bu araçtan tam 20 kişiye vereceğim arkadaşlar. Mesela 10 hesaptan abone olursanız bana Instagram'dan ekran fotoğrafını atarsanız isminizi 10 kere yazarım. Ayrıca ismini 10 kere yazdığım birine çıkma ihtimali %100 yani benim gözümde. Çünkü 20 kişiye verebileceğim için 7 veya 10 veya daha fazla abone getiren, yani 7'den yukarı abone getiren 20 kişiye veriyorum. Söz arkadaşlar, gerçekten de vereceğim. Bunun için bir önceki çekilişe katılmanız yeterli. Çok hesaptan abone oldunuz diyelim. Bana Instagram'dan SS'ini atacaksınız. Hem hesapların SS'ini hem de abone olduğunuza dair abonelikler kısmı var. Oradan atın. Şimdi girdik oyuna bakalım arkadaşlar. Uzun zamandır da kullanmıyorum. Gerçekten bayağı güçlü bir araç. Bunu kullanmak da aşırı zevkli. Kullananlar biliyordur. Şu an biraz kasma var, o yüzden fast'e alacağım. Grafikleri düşüreceğim yani arkadaşlar, bilmeyenler için. Bir de trafiği de kapatalım. Şu trafiği kapatıyor bu arada. Trafik Guardian City yazan bilmeyenler için söylüyorum. Öncelikle bu aracın ayarları nasıl olmalı? RVD değil, kesinlikle değil, AVD olması lazım. Soldakilerin ne olduğunu unuttum uzun zamandır oyuna girmediğim için. Herhalde TCS drift mi kapatıyordu? Bunların birisi drift kapatıyor. Bilmiyorum tabi. O drift kapanı açıyorsunuz. Diğerleri kapalı olabilir. Önemli değil onlar. Şimdi N'yi alıp direkt D'yi aldığınızda da hızlı gider ya da direkt D'ye bastığınızda da. Tabi bazı araçlarda önce N'yi alıp sonra D'ye basmak gerekiyor. Bu araç fazla güçlü olduğu için direkt D'ye bastığımda uçuyor. Ama bayağı zevkli gerçekten kullanması. Bu aracı çok seviyorum zaten ben. Bu aracı kendime de göndereceğim, kendi hesabıma. Bu hesap bana ait değil. Dediğim gibi Saffetcan'a ait.
Kendi hesabıma da göndereceğim. Sonra da 20 kişiye göndereceğim arkadaşlar. Zaten çok basit şartları da var. Sanırım 3 kanala abone oluyorsunuz. Benim yan kanal, benim kanal, bir de Araz'ın kanalı var. Araz Rıza Kılıyev. Onun da linki açıklama kısmında bulunmakta bir önceki videoda. Ayrıca zaten i butonunda bulunuyor o çekiliş videosu, ona da basabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir gezelim veya yarış da yaparız, fark etmez. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olma sayısı bayağı bir düşüşe geçti. Yani %93'ü mü ne abone değil, sadece %7'si abone izleyenlerimizin. Sorun yok, izlenmelerimiz fena değil. Düşüşteyiz ama yine de güzel izlenme alıyoruz. Sesli videolara devam edeceğim arkadaşlar. Konvoylar da gelecek. Onlar için tek yapmanız gereken abone olup bildirimleri açmak. Bildirimleri açın ki topluluk veya video paylaştığımda direkt gelin, toplantılara hızlı bir şekilde katılın arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum. Bay bay. Hoşça kalın.